Sade Vatandaş kanalından herkese merhabalar. Sevgili dostlar, bugün Antalya'dayız. Vatandaşlarımıza gündeme dair sorularımızı soracağız. Ben Mehmet Koyuncu. Sade Vatandaş tarafsız değil, halktan taraf.
Şimdi öyle bir öyle bir şeydeyiz ki sağ tarafa dönüyorsun. Şimdi sağ, sağ kesime bakıyorsun. A K P, M H P, Hüdapar. AK Parti'nin zaten artık anlatmaya gerek yok. yirmi yılda yaptıkları ortada. Allah'a şükür yüz yetmiş beş tane fabrika sattılar falan. Hüdapar, Hizbullah, hani Zekeriya Yapıcıoğlu.
Bir de Sinan Oğan var. Sinan Oğan.
Şimdi bir de Sinan Oğan var. O, omurgasız. Sinan Soğan diyorum ben ona. Hani Sinan Soğan tamamen tamamen bir Sinan Soğan, tamamen bir rezi, rezalettir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin artık hani Alparslan Türkeş'le uzaktan yakından hiçbir şekilde hiçbir alakası yok.
Sen kimi savunuyorsun?
Ben Zafer Partiliyim.
Kim?
Ben hani çok da net konuşuyorum. Ümit Özdağ.
Neden Zafer Partilisin?
Neden, neden Zafer Partiliyim? Teröriste terörist diyebilen tek parti. Başka hani var mı teröriste terörist diyebilen? Şimdi e, ekonomiden daha önce ben hani başka sorunlarımız olduğuna inanıyorum. Çünkü ne? Ülke elden gidiyor. Hani bu şu an hani bir sorun değilmiş gibi gözüküyor ama sağ tarafa baktığın zaman bir tarafta Hizbullah var. Sol tarafa baktığın zaman bir tarafta P K K var. Bugün bunlar ses çıkartmıyor olabilir ama yarın bunların ses çıkartmayacağının bir garantisi var mı? Mesela Osmanlı'da bunun örnekleri var. Göktürklerde de bu, hani Türk tarihinde bunun zaten bir sürü örneği var. Arapları dolduruyoruz işte Müslüman din kardeşimiz, bilmem ne din kardeşimiz, öbürü din kardeşimiz. Ya tamam din kardeşimiz, madem din kardeşiyiz, madem bu kadar biz hani Müslümanlığa bu kadar yatkınız, otuz bin tane Türkmen kardeşimizi neden sınırdan içeri sokmadık? Ya da hani madem bu kadar hani güçlü bir ülkeyiz, hani bütün Türkiye, hani bütün dünyada hani dünya beşten büyüktür diyebilecek kadar, racon kesebilecek kadar büyük bir ülkeyiz. Neden Doğu Türkistan'a doğru acaba hani bir kafamızı kaldırmıyoruz? Bu ülkenin mesela şu an en büyük sorunu Türk'üm demek suç. Hani bundan daha büyük bir şey olabilir mi yani? Türk'üm demek suç. Ne mutlu Türk'üm diye ne dersen pat ırkçısın, faşistsin diye alınırsın. Ama desen ki Suriyeliyim, vay benim mübarek din kardeşim. Adam mesela az önce konuşma yapıyor. Konuşuyor burada diyor ki ya Erdoğan diyor giderse diyor ülke diyor mahvolur. Ya Mustafa Kemal Atatürk ölmüş. Gitmiş yani, anladın mı? Mustafa Kemal demiş ki benim nazik bedenim elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti elbet devam edecek. Yani böyle bir lafı var.